Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Cratos hakkında bilgi vermek zorundayım. Cratos arkadaşlar bir tweet attı ve tüm verilerini kaybettiğini söyledi. Yani bu ne anlama geliyor? Hemen bilgi vereyim. Arkadaşlar daha önce katılan arkadaşlar varsa puanları sıfırlandı. Uygulama kendisini temizledi. Tüm puanlar bitti. Yeniden kayıt olmanız gerekiyor. Yeniden üyelik yapmanız gerekiyor ve yeniden kod girmeniz gerekiyor. Zaten Cratos'un nasıl üyelik oluşturmanız gerektiğiyle alakalı bilgi vermiştim. O yüzden uygulamayı indiriyorsunuz. Aşağıya kod bırakıyorum. O kodu arkadaşlar girdiğiniz takdirde sizler 5000 Cratos tokeni ile başlıyorsunuz. Daha önce 3000'di, şimdi 5000'le başlıyorsunuz. Eğer indirmek istemeyen arkadaşlar varsa tabii ki yine kendileri bilirler. Çünkü yani bir defa indirdik işte veriler silindi, tekrardan silinir mi gibi sorular sormayın. Ben de bilmiyorum. Ama yani uygulama bu şekilde bir tweet attıktan sonra tekrar bizler de uygulamayı indirip tekrardan kayıt olduk. Sizler de bu yüzden bu şekilde yapmanız gerekiyor. Uygulamayı açtığınız takdirde arkadaşlar ya Gmail hesabınızla, Google hesabınızla, Facebook hesabınızla ya da sign up butonuna tıklayaraktan telefon numaranızla kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kod bazen geç geliyor, önemli değil. Önemli olan giriş yapıp kullanmaya başlamanız. Diyelim ki kaydınızı oluşturdunuz, kodunuzu yazdınız. Zaten bu adımları daha önce anlatmıştım. Tekrardan uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın ana ekran geliyor. Şu şekilde ana ekranı hemen göstereyim. Bakın şurada Home butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ana ekrana geliyorsunuz. Burada şöyle yani seçenekler soruluyor. Yani oylama yapmanızı istiyor. Yine dediğim gibi oylama yaparak Cratos tokeni kazanıyorsunuz. Minimum çekim şu anda Cratos tokeni ile alakalı minimum çekim yine 50.000 arkadaşlar. Minimum çekimi değiştirmemişler. Aşağıya yorumlara arkadaşlar kod yazıyorsunuz. O kodları YouTube spamlıyor. Lütfen farklı şekillerde yani aralarına çizgi koyarak yazmaya çalışın. Bir şekilde farklı şekilde yazmaya çalışın. Çünkü inanın ben silmiyorum. Kendisi siliyor. Yani birçok kardeşimiz yazmıştı ama hepsini spam atmış. O yüzden sizler de aşağıya kodlarınızı bırakın ki belki bizim kodumuz dolduysa diğer arkadaşlarının kodlarını kullanan kişiler kayıt olurlar. Sizler de faydalanmış olursunuz. Evet, bu şekilde oylama yapıyoruz. Yani sizler de burada yine oylamaya sunabiliyorsunuz. Şu artı butonuna tıklıyorsunuz. Artı butonuna tıklayıp bir tane soru soruyorsunuz arkadaşlar. Ne sorduğunuz önemli değil. Önemli olan buradan kirete diyorsunuz. Evet, şuradan bir tane mesela aynen Doge ya da Shiba yazalım.
Hangisini yazmak istersen buraya. Kaç gün kalsın diyorsan bunu seçersin. Oylamayı oluşturuyorsun. Coin kategoriyi seçiyorsun. Okeyliyorsun. Buradan da her oylama başına arkadaşlar yine puan kazanıyorsunuz. Şimdi diyelim ki ana sayfada popüler kısımda oylama yaptınız, bitti. Zaten maksimum günde 50 tane yine oy verebiliyorsunuz arkadaşlar. Değişen referansla alakalı kısım değişti. Her referansa ilk 10 referansa 500, ondan sonraki referansa arkadaşlar 250 veriyor. Bilginiz olsun. Hatta My Page kısmına gidelim. Burada bakın, burada arkadaşlar yine şu total kısmına tıklıyorsunuz. Total kısmından tarih seçersiniz. Hangi tarihte kayıt olduysanız ondan itibaren seçin. Burada zaten ne kazandığınızı gösteriyor. Bakın burada evet mesela oylama oluşturduğun için sana 100 CRTS tokeni veriyor. Yine oy kullandığın için 10 tane veriyor. Referansa evet, her referansa 250 değilmiş arkadaşlar. 11. ile 20. referansa 200 CRTS tokeni veriyor. Ama 1 ile 10 arasında 500 CRTS tokeni veriyor. İlk başladığınızda da muhakkak kodu yazın. 5000 adetle başlıyorsunuz. Yani biraz bizi zorlayacak gibi bir uygulama açıkçası. Ama 1 Ocak'tan sonra değişiklik yapılacak diye Twitter'da attılar. Artık bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Invite your friend kısmına geliyorsunuz. Bakın burada sizin referans linkiniz var. Bazıları bunu kopyalıyor. Bunu kopyaladığınız zaman yanlış çıkıyor. Share butonuna tıklayarak paylaştığınız zaman link doğru çıkıyor arkadaşlar. Buradan paylaşım yaparsınız. Kodunuz da bu. Sizin kodunuz da bu arkadaşlar. Yani kendi kodunuz farklıdır tabii ki. Buradan da kodunuzu alır arkadaşınıza davet edersiniz. Maksimum 20 tane arkadaş davet etme şansınız var. Onun dışında 21. referansı davet edemiyorsunuz. Bilgisini vermiş olalım. Şu anda benim 10.610 tane CRTS tokeni oldu referansla beraber. Maksimum dediğim gibi 20 tane referans var. Zaten ben genellikle kodları değiştirmeye çalışacağım YouTube'da kanalda. Sizler de yorum altına lütfen kendi kodunuzu artık nasıl yazmanız gerekiyorsa o şekilde yazın. Kodları spamlıyor. Yani inanılmaz derecede böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben kodları spamlamıyorum. YouTube kendisi spamlıyor. Bunun bilgisini vermiş olayım. Yani direkt mesela şu şekilde kod yazdığınızda 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde kod yazdığınızda ona anında spam atıyor. Ama bir yorum yapıp da kodunuzu yazdığınızda bazen spamlamayabiliyor. Fakat yine ona da spam attığı oluyor. Bir arkadaşımız kalın şekilde yazmıştı. Numaralar farklı şekilde yazanlar vardı. O yüzden o şekilde yapmaya deneyin arkadaşlar. Çünkü ben yorumlara hiçbir şekilde karışmıyorum. Bilginiz olsun. Bir soru sorduğunuzda cevap veriyorum ama kod yazdığınızda, link yazdığınızda ben spam atmıyorum. Sonra bana kızmayın niye benim yorumumu sildin gibi.
Ben yapmıyorum hiçbir şekilde. Yani sizin kazanmanız için zaten kodları bırakın diye ben kendim söylüyorum arkadaşlar. Bu böyle söyleyip de tutup da sizin referans kodunuzu silecek bir insan değilim. Az çok zaten bizi takip edenler tanıyor. Şimdi burayı oyladıktan sonra Kratos kısmına geliyorsunuz. Bir de burada ufak bir oylama var arkadaşlar. Burada da yine oylama yapıyorsunuz. 4 tane seçenek var. Bir tanesini tıklıyorsunuz. Buradan da yine bir oylama var. Tabii ki bazen değişiyor, bazen değişmiyor burası. Yani artık ne kadar varsa sanırım 4 tane var. Buradan da bir 40 puan falan kazanıyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Yani dediğim gibi Kratos uygulamasını daha önce tanıtmıştım. Ne yapıyorduk? Linke tıklıyorduk, uygulamayı indiriyorduk. Linke tıkladığınızda uygulama inmezse Google Play üzerinden indirin. iOS'ta var mı bilmiyorum şu anda. Yani uygulama bazen iOS'larda olmayabiliyor ya da olduğu zaman da dili İngilizce olmuyor ya da Çince oluyor. Onun da bilgisini vereyim. Başka anlatmak istediğim, yani burada oylama bittiği zaman coin kısmına gelin, popüler kısmına gelin arkadaşlar. Ne bileyim, ekonomi kısmına gelin. Burada oylama yapın. Sizler soru sorun. Bir tane sorma hakkınız var zaten. Evet, oylamayı yaptıktan sonra yorum da yapıyorsunuz. Yapmış olduğunuz yoruma da puan veriyorlar. Şu anda puanı değiştiği için belki 10 puan, belki 20 puan alıyorduk buradan da. Şu an hatırlayamıyorum arkadaşlar ne kadar puan düştüğüyle alakalı bir bilgi vermişti Twitter'da da. Onu tam hatırlayamadım. Bir tane yorum yazın işte, sallayın ne yazarsanız ama İngilizce yazın işte, ben sadece buraya göstermek için. Evet, yine 20. 20 tane Kratos tokeni kazanıyoruz yorum yaptığımız zaman. Yine 5 tane yorum yapma hakkımız var. Dediğim gibi Kratos uygulamasını isteyen kullansın, isteyen kullanmasın. Çünkü uygulama kendisini bir yeniledi. Bazı arkadaşların tabii ki kafasında şu soru olabilir. Ya bu yeniden tekrar kendini sıfırlarsa, o kadar emeğimiz boşa giderse diye. Yani buna emin olamıyorum. Ben kullanıyorum şu anda. Tekrardan üye oldum ve kullanıyorum. Bakalım çekim yaparsa çekim kısmını da gösteririm. Ama şu anda herhangi bir şekilde çekim yok. Çünkü 50 bine kimse gelmedi. Yani ben çekim kanıtı görmedim. Ödeme yapar mı yapmaz mı diye bir soru sormayın. Uygulama kendisini tekrardan sıfırlar mı diye soru sormayın arkadaşlar. Bunların garantisi yok. Dediğim gibi yani ilk tanıttığım zaman da kendini sıfırlayacak diye bir şey yoktu. Ama bir anda ne oldu? Kendini sıfırladı. Veri tabanını kaybettik vesaire yazdılar. O yüzden hani aklınızda olsun. İster kullanın ister kullanmayın. Ben sadece sistemleri sizlere aktarmakla görevliyim arkadaşlar. Yani kullandığım sistemleri sizlere paylaşıyorum. Kullanmadığım hiçbir şeyi de anlatmıyorum. Bu borsada olsa, cüzdanda olsa, farklı bir şey de olsa kullanmadığım hiçbir şeyi kimseye tanıtmıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.